Selamlar değerli danışanlar. Köy 4, namı diğer Batı yakası. Uzun bir süre önce doların stabil olmasını bekledi. Buradan projemizin hükümet destekli, emlak konut destekli bir proje olduğu sır değil. O da anlaşılıyor. Bilgiler önceden geliyor. Dolayısıyla doların stabil olacağını anladığı anda satış ofisini hazırladı. Hala satışa çıkmıyor. Normalde Eylül'de çıkacaktı. Neden çıkmıyor? Yes, quiz. Çünkü Ekim'de açıklanacak kampanyadan haberleri var ve kampanyayla satışa çıkmayı birleştirecekler. Hükümet bir ağza bal çalacak Ekim'de. Bakalım şartlar, 1.99 faiz diyen var. İlginç ama 0.99 diyen var hiç sanmamakla beraber ama Batı yakası Köy 4 Ekim'de açıklanacak yeni emlak ve faiz kredi kampanyasını bekliyor. Haydi bakalım izleyelim.